Yeşil Ekran'dan merhabalar. Bu hafta yine insana ve doğaya dair haberlerle karşınızdayız. Yeşil Ekran başlıyor. Bu hafta ilk dosyamız İstanbul'un ortasından bir vahşi yaşam alanından kızıl geyiklerin evine gideceğiz. İstanbul'un kuzey ormanları çok değerli. Kentin nefes alma noktası. Buradayız, Belgrad Ormanı'ndayız. Belgrad Ormanı'nın içerisinde Bahçeköy Geyik Üretim Çiftliği'nin ortasındayız. Burada yüzlerce geyik üretildi, üretilmeye de devam ediyor. Yani kentin ortasında bir üretim çiftliği var ve burası tamamen bakir bir şekilde korunuyor. Kızıl geyikler burada doğal ortamlarında nasıl yaşıyorlarsa öyle yaşıyorlar. İstanbul Doğa Koruma ve Milli Parklar Bölge Müdürü Fahrettin Ulu ile beraberiz. Ee, e, Fahrettin Bey, şimdi bu bulunduğumuz alan özel bir alan. İstanbul'un tam ortasında, Belgrad Ormanı'nın içerisinde. Aslında herkesin etrafında e, günlerini geçirdiği, zaman zaman spor yaptığı fakat pek de bilmediği bir yer. Neredeyiz biz?
Evet, bu alan belirttiğiniz gibi hakikaten İstanbul'da pek çok kişinin ziyaret ettiği, yaklaşık olarak bir hafta içerisinde hafta sonları yirmi bin insanın gelip bu alanı rekreasyonel anlamda da kullandığı alanlardan bir tanesi. İşte bu Belgrad Ormanı içerisinde apayrı bir özellikte olan Belgrad Ormanı içerisindeki Bahçeköy Kızılgeyik Üretim İstasyonu içerisinde bulunuyoruz. Burası bin dokuz yüz elli dokuz yılında ilk defa kuruluyor. Atatürk Orman Çiftliği'nden getirilen üç dişi iki erkek olmak üzere, damızlık olmak üzere ilk olarak burada faaliyete başlıyor. Bir açıdan da baktığımız zaman burası Türkiye'nin ilk yaban hayatı üretim istasyonu olması açısından da bizim açımızdan son derece önemli.
Burada kızıl geyikler üretiliyor. Ee, üretimde bugüne kadar nasıl rakamlara ulaşıldı? Ee, buradaki üretilen geyikler sanırım tamamen doğal ortamda e, gelişiyorlar, değil mi?
Kesinlikle. Bu ortam, yani bu yüz dört hektarlık alan etrafı tel örgülerle çevrilmiş. Kızıl geyiklerin de biyolojisine uygun olarak tamamen yırtıcı yaban hayvanlarından da arındırılmış olan burada mevcut durumda üretmelerini sağlıyoruz. Ve burada şu ana kadar iki yüz seksen üç adet biz e, Kızıl Geyik üretim istasyonunda yetiştirildi ve bunların iki yüz dokuz adedini biz Türkiye'deki birçok kendi doğal yaşam alanlarına bıraktık. Nereler bunlar ülkemizde? Balıkesir, Giresun, Çorum, Kahramanmaraş, Gümüşhane gibi bölgelere kendi doğal yaşam alanlarına yaban hayatının desteklenmesi anlamında bunları bırakıyoruz.
Şimdi bu kızıl geyiklerin e, ormana çok büyük faydaları var. Şimdi burada bir e, ekosistem var, görüyoruz. Etrafı e, telle çevrili özel bir alan. Orman yangınlarında da bu kızıl geyiklerin e, bir vazifesi var, öyle değil mi?
Kesinlikle.
Tabandaki bu kuru otları tamamen tüketerek zaten buraya geldiğimizde diğer alanlardan daha farklı bir zemin yapısına sahip burası. Burada geyikler otladığı için daha az, daha kısa otlar var burada ve bunlar kuruyunca yangın içinde bir önlem oluşturuyor, öyle değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle. Bir de şu açıdan bakmamız lazım. Kızıl geyikler biliyorsunuz otçul bir hayvan, yabani bir hayvan. Bu yönüyle de zaten buradaki mevcut durumda bu otlarla birlikte beslendikleri için bu biraz önce bahsettiğimiz tehlikelerin tamamını da ortadan kaldırıyor. Bu yönüyle de baktığımızda doğal yaşam alanı içerisinde ki Türkiye'deki bırakılan alanlarda da aslında benzer, sadece burası için değil. Türkiye'de de birçok noktaya biz burada yetiştirdiğimiz, ürettiğimiz bu hayvanları bıraktığımız için orada da yine aynı şekilde bu yapıyı aynı orada da koruyorlar.
Geyik üretim çiftliğinde burada yetmiş dört tane geyik var. Doğal ortamlarında yaşıyorlar. Bize çok yaklaşmak istemiyorlar. Burada o, o insanlarla iç içe olmadıkları için, doğal ortamlarında yaşadıkları için insanlarla pek iletişim kurmak istemiyorlar. O yüzden çok uzaktan onlara yaklaşmak zorundayız. Genellikle de burada görevliler onların sağlık durumlarını foto kapanlarla takip ediyorlar. Eğer bir sıkıntı görürlerse bir şekilde e, sağlıksız olan hayvana foto kapanlar marifetiyle ulaşmaya çalışıyorlar. Buranın dışında kendi doğal hayatında e, dolaşan, ormanlarda gezen var mı geyik? Bıraktınız mı?
Kesinlikle Belgrad Ormanı'nda var. Hayır, bunun dışında da doğal olarak da zaten Belgrad Ormanı'nda sadece burada bu üretim istasyonunda bunlar mevcut. Ama bizim başka noktalarda da henüz Şile'de, gerek Çatalca'da, İstanbul'un belli noktalarında zaten kızılgeyik mevcut, doğal olarak da mevcut.
Var yani, evet.
Var tabii ki.
Aha.
Ama bunun dışında da mesela biz bir proje yürüttük. Buradaki işte elde ettiğimiz, bu yetiştirdiğimiz, ürettiğimiz bu e, kızıl geyikleri Türkiye'nin belli noktalarına damızlık olarak gönderiyorduk zaten daha önceki dönemlerde kızıl geyik üretme istasyonlarına. Bunlardan bir tanesini de mesela iki bin yirmi dörtte bir proje başlattık. İzmit, Kocaeli, Samanlı Dağları'na biz bu proje kapsamında e, Ormanya Yaşam Parkı'nın, Doğal Yaşam Parkı'ndaki popülasyonun artmasından dolayı orada bir proje gerçekleştirdik ve yaklaşık iki bin yirmi dörtte on beş ve bundan sonraki süreçte yirmi beş ve yirmi altı yılları içinde Samanlı Dağları içerisinde yaban hayatı sahalarına biz burada ürettiğimiz, buradaki damızlıklar da buradan gitmişti zaten, e, Doğal Yaşam Parkı, Ormanya Doğal Yaşam Parkı'na. Onları da yine bu e, habitat restorasyonu anlamında Samanlı Dağları'nın yeniden buradaki faaliyeti geçirmek için popülasyonu artırmak amacıyla burada biz kızıl geyikleri yerleştirdik iki bin yirmi dört yılı için.
Yani şunu e, hatırlıyorum, geçtiğimiz kış aylarında e, bir kızıl geyik e, vatandaşların yakınına kadar geldi. Muhtemelen o burada yetişen ve oraya bıraktığınız geyiklerden bir tanesiydi.
Kesinlikle. Evet, evet, evet.
O görüntüyü de şimdi ekrana getirelim, izleyicilerimiz hatırlayacak. E, gerçekten çok güzel bir görüntüydü o.
İşte onun için burada bizim de arzu ettiğimiz aslında gayemiz burada en asgari seviyede insanlarla bir ilişkisini veya bu iletişimini sağlayarak bu yaban hayatının içerisinde mücadele etmesini sağlayabilmek. Yani o açıdan buradaki bütün koşulları biz doğal yaşam alanında hangi koşullar varsa ona yönelik olarak zaten sağlamaya çalışıyoruz ki biraz önce bahsettiğimiz konular gündeme gelmesin. Ama yine de bunlardan bazıları, bazı bireyler bu noktada insanla beraber karşılaşabiliyor. Ama arzu edilen, bizim istediğimiz, arzu ettiğimiz hiçbir şekilde yabani özelliğini kaybetmeden orada yaşamına devam etmesi.
Kızıl geyiklerin İstanbul'daki yuvasından görüntüler böyleydi. Umarız önümüzdeki yıllar popülasyonları artar ve Türkiye'nin dört bir yanında onlarla daha sık karşılaşırız.